Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı Projesi kapsamında Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın taarruzi insansız hava aracı B modeli gökyüzüyle buluştu. iki X yedi yüz elli H P olmak üzere toplamda bin beş yüz H P güce sahip olan Bayraktar Akıncı B sınıfının en güçlü ve muharebe kabiliyeti en yüksek muharip uçağı olarak hizmet verecek. Çorlu'da bulunan Bayraktar Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen test faaliyetinde Bayraktar Akıncı B TİHA bir saat on altı dakika havada kaldı. Bayraktar Akıncı B ilk uçuşunda gerçekleştirilen aerodinamik parametre tanımlama testlerini de başarıyla tamamladı. Envantere giren Bayraktar Akıncı A TİHA, iki X dört yüz elli H P olmak üzere toplam dokuz yüz H P güce sahip motorlarla görev yapıyor. Milli TİHA'nın yeni versiyonu Bayraktar Akıncı C ise iki X dokuz yüz elli H P olmak üzere toplamda bin dokuz yüz H P motor gücüne sahip olacak. Bayraktar Akıncı C TİHA'nın da ilk uçuşunu yakın zamanda yapması hedefleniyor. Bayraktar Akıncı B'nin ilk uçuş testini yöneten Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Akıncı B toplamda bin beş yüz beygir gücüne sahip daha güçlü bir versiyon. Gökyüzüyle buluşan Akıncı B test manevralarını başarıyla tamamlayarak ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Vatanımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.